Jimnastikle bale arasındaki en büyük fark duruş ve pozisyon farkları. Eğer çocuğunuzla ilgili sporda branşlaşarak gitmesini istiyorsanız evet jimnastik zorunlu, ama kız çocuğu için özellikle bale eğitimi de alsın diyorsanız bale ile jimnastik arasındaki fark çok büyüktür ve jimnastik kökenli bir çocuğu bale duruşuna hazırlamak çok zordur. O yüzden çocuklarımız için bale düşünüyorsak jimnastikle çok fazla ilgilenmeden baleye getirilmeleri lazım. Vücudun alt bölgesi jimnastikte daha dışarıdır, balede daha derli toplu ve içeridedir. O nedenle çocuğun ne yapmak istediğine veli karar verdikten sonra branş seçmeli. Önce jimnastik yapsın 2 sene, sonra bale yapsın mantığı çok yanlıştır. O nedenle tercih iyi yapılmalı. İkisi arasındaki duruş farkı çocukların eğitiminde zorluk yaratır.